Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyorum seramda? Biliyorsunuz Bangkoklularımız uyandı arkadaşlar. Seramda da bakıyorum başka saksılarım var mı diye de şu an şundan başka yok sanırım. Bir tek bu varmış. Hepsini indirdim. Bir tek bu geldi elime. Hala gözüm yukarılarda bakıyorum var mı ki diye. Balkondakileri gösterdim size dünkü videoda. Onlar da çok güzel uyanmaya artık başlamışlar. Şu aşırı taşları şöyle şuralardan almak istiyorum. Biliyorsunuz bunlar kol atıyorlar. Kol atarak da toprağa tutunmaları gerekiyor. Dolayısıyla bunlara taşlı tuşlu bir toprak gerek yok. Hiç, sadece yumuşak, böyle çok hafif geçirgen, işte perlittir, vermikülittir. Böyle onlar olsa çok az ince lav kumu yeterli tamamen. Şöyle etrafındaki kurumuş yaprakları aldım. Yani <laughs> biraz geç açtım videoyu. Şöyle gördüğünüz gibi altlardaki olan, kusura bakmayın kapatmam gerekiyordu. Yeniden açtım. Komşuların sesleri çok fazla geldi. Şu altlardaki kurumuş şu yaprakları alabildiğim kadar almaya çalışıyorum. Sulandığı için tabii nemli, kuruyken alması daha rahat bunları. Yani alsak daha iyi olur. Ama kuruyken alın dediğim gibi. Yoksa böyle bakın bebekleri varmış altında, görmedim. Şu çok uzantılı görünenleri böyle yavaş yavaş küçük küçük temizlikler yapıyorum. Birkaç saksı değişimi yaptım. Aeoniumların saksılarını değiştirdim arkadaşlar. Onları da göstereyim size. Bak inatçı gelmiyor. Şöyle. Hafif toprağı da şöyle havalandırırsak da güzel olur. Şöyle şöyle. Belki biraz daha erken hani aslında ben yukarıdakileri böyle küçük küçük temizledim. Çok zedelemeden. Ama yağmur yağdı. Sulama falan da olursa mesela bu kuru dediğimiz yapraklar nemli olabiliyor. O zaman da temizlemesi zor oluyor. Bitkiye zarar verebiliriz. Bunu bitkiler tamamen böyle kuruyken yapma. O yaprakların kuru halini zaten siz anlarsınız dokunduğunuzda. Şöyle şu iri taşlarını alıyorum. Böyle havalandırdım. Bu da güzel güzel böyle büyüsün. Sonra bunu yine asacağım yerine. Ne yaptım? Şu tombişlerimi Şöyle bir küçülteyim. Bu tombişlerimin saksısını değiştirdim. Toprağını yeniledim. Yukarıdaydı yine, askıdaydı. Ve iyi ki de indirmişim. Tamamen kurumuş, toprak falan tam takırmış. Ve yine aynen o şekilde eski topraklarımdan çok fazla taşlı bir toprağı vardı. Biraz daha bunu da yumuşattım. Yumuşak bir toprak, yeni aldığım topraktan koydum. Biraz böyle küçük bir harmanlama yaparak aralarına da böyle pıtırcıklardan serpiştirerek bir renk katsın diye şöyle. Bunlar amethysinum ve Moonstone. Ben ilk başladığım zamanlarda arkadaşlar bu Graptopetalum Moonstone olarak genelde piyasada vardı. Sonra amethysinum çıktı. Amethysinum'dan sonra da diğer tombiş olan vardı. İsmi Momobijen dediğimiz çıktı. Bu tombişleri seviyoruz. Ben çok seviyorum. Şimdi bunların hangisi Moonstone, hangisi amethysinum, hepsini bir araya diktim. Ayırt etmek için, ayırt edebilmek için. Göreceğiz farkı. Momobijen ondan vardı. O da çok güzel pembe oluyordu. Daha bir tombişti. Ama bunlar da aynı şekilde tombiş tombiş olanlardan. Bilmiyorum aradaki farkı ben daha tam anlayamadım. <laughs> Anlayamadan sattım çünkü. <laughs> Biz var ya biz. Ah, paraya çevirip yeni türler almak için elimizdeki bitkileri hemen satıyoruz ama ben karar aldım. Böyle bunları büyüteceğim, kocaman kocaman yapacağım. Hakikaten çok seviyorum bunları. Herkes çok seviyor. Momobijen ve şimdi piyasada cheese var arkadaşlar. Cheese. O cheese'ten de ayırttım. Bir tane de ondan alacağım. Öyle tombiş tombiş gideceğim. Valla bunların sonu yok bu tombişlerin. Bakalım karşıma tombişler çıktıkça ben alırım herhalde, dayanamam. Oviferium var. Oviferium'u göstereyim. Oviferium benim var. Şöyle burada var mı oviferium? Şu bakın, şu oviferium ama bu tam böyle yuvarlak olmuyor. Çok da pembe olmuyor. Biraz mavili bir tonda oluyor. Bu mesela oviferium yapraktan çok güzel çoğalıyor. Bu da böyle tam bir stres ortamına girdiği zaman bu da renk yapabiliyor, zorluyor kendini yani, bir <laughs> çabalıyor pembe renk olması için. Ama bu biraz mavili. Bakın bu da Momobijen.
Böyle. Bu da çok şeker. Bu da tombiş tombiş. Dediğim gibi ben almıştım ama işte satıverdik. Bakın burada da yine oviferium, yani oviferium, Moonstone, oviferium, amethysinum olarak, yani böyle farklı farklı isimler altında bunları bulabiliyoruz. Farklı isimlerle de karşımıza çıkıyor. Sonra onu farklı bir bitki zannediyoruz. Onu da almak istiyoruz falan. Böyle de olabiliyor. Mesela Ellen. Bunlar da tombişler. Mesela bakın. Bunları da seviyoruz. Clavatum'u seviyorum. Ellen'ları gösterdim. Şu Comicstumlar tombik. Bunları seviyorum. Bugün böyle bir tombikler videosu oldu sanki. Fitkaui <laughs> Fitkaui var hayatımıza. Yeni tombik. Verigatalı tombik. Yani böyle etli yaprakları seviyorum ben. Burada bu Mirinea. Bakın Mirinea'yı çok seviyoruz. O bizim vazgeçilmezlerimiz. Clavatum da yine öyle tombik. Yani tombik tombik gidiyoruz. Bakın bunlar da etli yapraklı ve opalinalar. <clears throat> Böyle. Blue Elegance. Blue Elegance'ım da var orada. Yani seviyoruz. Baby Finger çok seviyorum. O da çok güzel. Mesela şunun rengine bakar mısınız? Bu daha bir bordoydu. Şöyle oradan yaprak diplerinden de yavrular gördüm şimdi. Bu da ne kadar güzel. Bakar mısınız şu güzelliğe? Maşallah. Bu da böyle. Sonra tombikler arasında var yani böyle <clears throat> şöyle götüreyim sizi. Çok mu hızlı döndüm bilmiyorum ama şöyle şu var. Pats Pink. Bu da ayrı bir tombik. Şöyle. Yani seviyorum bu türleri ben. Aslında Cinderella da tombiklerden ama daha bir tombik form almadı. Şu da bir <laughs> bakın Cotyledon orbiculata. O da çok güzel tombişlerden. Bunun da ortasında yağmur suyu kalmış. Yağmur suyu vermiştim. Bunların toprakları çok sığ arkadaşlar. Biraz toprağı böyle sarsın. Topraktan sonra bitki kendini büyütsün diye biraz sığ yaptım topraklarını. Orada arkada şey vardı bakın, bubble gum. Yani bubble gum da çok aynen oviferium, amethysinum ailesinden gibi böyle tombik tombik. O da öyle güzel. <clears throat> İnşallah öyle olur. Sonra yine aldıklarımızdan yine gösteriyorum. Bakın şöyle. Neydi bu? Frank Reinhold. Evet, bu da Frank Reinhold'mış. Tombik güzeli.
Yani etli yapraklılar. Bu da Fat Liver mıydı? Öyle bir şeydi sanki. Frank Reynolds. Yine bakın burada böyle. Aa, bir de Blue Mist var. Blue Mist'i unutmamalıyız. <clears throat> Çok affedersiniz. Blue Mist'im de. Ay nerede ki o Blue Mist'im benim? Tım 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 şöyle yine döneceğim. Burada. Blue Mist efsane. Benim ilk sukulentlerimden bir tanesidir. Ve ben onu çok güzel bir böyle ağaçsı bir forma getirmiştim. Bonsai gibi olmuştu. Tabii onu da sonra çok pişman oldum. Onu da sattım. <laughs> Çok da ucuza vermiştim. Harika harika bir şeyde formda oluyor arkadaşlar. Mürdüm rengini alıyor. Böyle hazır böyle dönmüşken bunları da size göstermiş oldum. Evet arkadaşlar, ama çok güzeller, çok şekerler değil mi? Böyle çok su vermeyeceksiniz bunlara. Susuz bırakacaksınız. O zaman daha bir dolgun oluyorlar. Böyle yarı aydınlık, böyle tam güneşe de çıkarmayın. Sabah güneşi çok ideal. Böyle yakıcı güneşlerden koruyun. Ve böyle Bangkoklumun uyanışından dolayı böyle yaprağını birazcık temizledim. Yukarıdakileri de temizlemiştim. Bunun saksısını değiştirdim. Ve diğer değiştirdiğim saksılarımı da size sonra yine göstereyim. Bayağı bir saksı değişikliği yaptım arkadaşlar. Çekimini yapamadım. Hava çok soğuktu. Bir güneşli, bir yağmurlu. İnanın 3 gün üşüyoruz, 3 gün böyle ısınıyoruz gibi oluyor. Böyle bünyemiz de alt üst oldu. Artık Mart 15 sonrası inşallah nasıl olur bilmiyorum. İnşallah ısınsın diyeceğim de. Artık yağmur, kar zaten görmedik. Hakikaten hiç görmedim ben kar ya. Aa, bu sene kar görmedim. Allah'ım sonumuzu hayır eyle. Kar yağan memleketler şanslı diyelim. En azından su sıkıntısı çekmeyeceklerdir. Yani burada bizim Davraz Kayak Merkezi de var. Orada mesela kayak falan olur. Yok yani orada da kar yoktu. Allah sonumuzu hayır etsin arkadaşlar. Böyle bugün de sizlere Bangkoklu'nun uyanışıyla ilgili böyle alt kuru yapraklarını gördükçe temizleyin. Suyunu verin, atın güneşe. Bunun da toprağını değiştirdim. Bunu da artık güzelce yine asacağım yukarıya. Esintisini de aldıkça toprağı kurusun.
İyice kuruduktan sonra zaten anlıyorum. Saksım şu an ağırsa mesela o zaman çok hafif oluyor. Anlıyorum ki saksının ağırlığından toprağım tamamen kurumuş. Bu da bir sulamanın habercisi olsun, bir alternatif olsun. Nasıl, ne zaman saksılarımızı, bitkilerimizi sularız diye düşünenlere topraklarınızın, saksılarınızın şöyle hafifliğini kaldırarak anlayabilirsiniz susamışlığını. Evet, böyle arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum, hayırlı iftarlar diliyorum.